Evet. Evet. Cümleten selamun aleyküm beyler. Evet baba. Evet. Kaç gündür abi yoktuk abi. Dedik ki abi video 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 abi inat ettiniz. Video at, video at, video at, video at, inat ettiniz. Bir de dedik bir video atalım abi. Yeni kanal açtık abi. Diğer kanalda abi sıkıntılar çıktı falan filan. Devretmek zorunda kaldık. Evet. Abi şimdi ne yapacağız? Oyunda abi birçok değişiklik olmuş tabii ki de. Kaç gündür bu aa, video çekmiyoruz abi. <laughs> Kaç gündür, kaç aydır video çekmiyoruz beyler. Yani bundan sonra videolarımız gelecek. Bu arada aa, arkadaşlar bu kanalda e, sıfırdan Kafa Topu iki serisi gelecek. Sıfırdan bir hesap açtım. O, o sıfırdan hesapta takılacağım. Takılmalar yapacağız. Canlılar falan açacağız işte müsait olduğumuz zamanlar. Evet. Yani işte niçin video atamadım arkadaşlar? Şimdi üniversite muhabbetleri falan oldu işte falan filan, yani karışık değişik muhabbetler falan filan işte. Neyse abi boş verelim, geçiyoruz. Şimdi abi oyundaki değişikliklere bakalım. Bir kere abi şu maçın oyuncusu zaten değişmemiş. Bak şurası değişmiş. Bu arada burada tamam garanti tamam bunu da veriyor. iki bin taraftar takviyesi veriyor ama yetmiş beşi yani üç bin elli bin elmas yakın gidiyormuş yani. Bunu oynamayın. Bu zaten çok bir şey vermiyor abi. Şimdi sezon biletimiz geldi zaten. Sezon bileti diye bir muhabbet çıktı abi. Yani sezon bileti almıyoruz tabii ki de. kırk beş lira buna vereceğimize gider abi. Yani gider lokantada yemek yeriz abi yerine yani. kırk beş lira yani buna verilmez ya. Ben tahmin ediyorum. Verilmez abi zaten. Evet bir de abi Ee, ne gelmiş oyuna? Elmas kumbarası zaten var. Bir de çark değişmiş arkadaşlar. Ee, şurada yedi bin e, menajer parası falan veriyor. Önceden on bir bindi yedi bine düşürmüşler. Yani kazıkçı masamı. Bu yine para yapmış zaten. Zaten menajer parası abi benim bir işime yaramıyor. Yani tüm karakterler zaten açık. Şimdi bu arada ee, bir dakika abi. Karakterlere bir gelelim abi. Bu arada abi şu boynuzluyu yani şu büyük şefi bu şu boğayı yedi level yaptık abi ama bol bolca bir elmas gitti. Ee, şu Sihirdar'la Misli'yi de yakında bir yedi level yaparız. beş level'da abi tıkandık. Kart vermiyor abi. iki üç kart veriyor ama vermiyor abi, vermiyor. Kısacası vermiyor. Bu arada paketlerde şöyle bir muhabbet var. <laughs> Masamo'ya bakar mısınız?
Bu arada Joker kart muhabbeti diye bir şey çıktı abi. Ee, bir de abi paketleri göstermeden önce şu etkinliği abi. Saçma sapan bir etkinlik getirmiş. iki yüz bin elmas harca. Ahmet iki bin malus al abi. Abi iki yüz bin elmas çok. Harbi çok. Harbi diyorum çok. otuz bin elmas ha. otuz bin elmas Joker kart için. Abi otuz bin elmas da çok. Harbi diyorum çok. Çok fazla. otuz bin elmas da fazla. İşte böyle muhabbetler. Bu arada abi iki yüz yani destansı karakterlere iki bin taraftar takviyesi olmayan abi buradan iki yüz elli lira koyup alabilirler abi. iki yüz elli lira koyacaksınız abi. Alacaksınız. Bence şeyinkini alın. Ee, en çok kullanılankini alın. Antik goleminkini alın. Şöyle değiştirin. Şu antik goleminkini alın abi. Başka bir şey almayın. Bir de abi şöyle bir paketimiz var. Bu paket de çöp abi. iki yüz lira yok abi, verilmez. yüz kart veriyor abi. üç yüz kart vermiyor. E, mesela yüz kart verse. Aa, yüz kırk beş kartımız. Bir dakika. yüz kart verse. Mesela. Aa, şu yeraltı kralını aldık diyelim. Şu yeraltı kralını aldık diyelim. Şunu seçelim bir. Şu yeraltı kralını kralına yüz kart aldık diyelim. yüz kırk beş kartımız oldu. Abi biz bu görevleri nasıl yapacağız? Hadi ha, şu karakter yükseltmeleri falan kolaydı abi. Zeus falan kolaydı falan filan yaparız abi. <laughs> Elmas kumbarası sıkıntı. Harbi durur sıkıntı. Bir de yirmi bin elmas harcamamızı istiyor. Bir de abi antrenör diye bir muhabbet gelmiş. Saçma sapan bir şey getirmişler abi. Şimdi e, sıradan antrenör beş altın takviyesi yok abi, yaramaz bize. E, yani sınırsız yakında abi. Bunu da parayla yaparlar. bir lira iki lira yaparlar işte. Bir de nadir an aha. Ulan bir lira iki lira dedik. Nadir antrenörü iki lira yapmışlar. Bunu dört doksan dokuz yapmışlar. Bunu da on doksan dokuz yapmışlar. Güzel. Ucuzlatmışlar. Alınabilir. <laughs> Alın arkadaşlar. Ama belki Masamı yakında yükseltebilir. Onu belki alırız. Bir günlüğüne. Belki yarın gidip Google Play kodu alıp ben bunu belki alırız. Bir yirmi beş lira Google Play kodu alıp on bir lira yatırırız. Yani destansı falan. Yani şimdi bu nelerde kullanılır arkadaşlar? Şimdi sekiz boyut falan filan bu iPhone P S beş etkinliği falan geldi mi abi kullanılır. Çakarsınız, koyarsınız abi parayı. Yani güzel bir muhabbet olmuş ama paralı olması hiç hoş olmamış baba. Zaten Masamı her gün para abi, para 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 para. Bu arada abi <laughs> yani sizleri de özlemiştik. Video kaç dakika oldu abi? Evet, beş dakika olmuş. Sizleri de özlemiştik beyler. Yani şimdi he, ekonomi. Ekonomiden biraz bahsedelim. Şimdi abi ekonomi durumuna gelecek olursak e, Yani ekonomi sıkıntı ya. Yani ne bileyim abi. Her şeye pahalanmış ya. Şimdi bizim mala Elazığ'da abi ekmek iki buçuk lira. E, Belediye ekmeği iki lira. Aynen, ben Elazığ'da oturduğum için üniversite falan Fırat Üniversitesi'ne gidiyorum ya. O, o işte falan filan abi ekmek alamıyorum ya. Vallahi billahi. Şimdi abi ekonomi çok kötü. Harbi diyorum çok kötü. Neden diyorsunuz kötü? Abi dışarıya bakın. Şimdi peynir olmuş köy peyniri abi kilo otuz beş lira. Bir kova yoğurt olmuş otuz lira abi. Bak bulgur. Bulgur kilosu on lira. Bulgur on lira abi, kilosu on lira. Pirinç abi yirmi lira abi kilosu. Böyle bir şey olamaz. Harbi diyorum böyle bir şey olamaz. Şimdi çaya gelirsek abi bir kilo abi kırk beş elli lira ya. Vallahi billahi ya. Şimdi ekonomik yani abi çok kötü ya. Sıvı yağ bak, sıvı yağ. Sıvı yağ abi, sıvı yağ. Sıvı yağ abi alamıyoruz. elli beş altmış lira ya. Böyle bir şey olamaz ya. elli beş altmış lira bak. iki bin on beş ekonomisinde iki bin on beşte abi o sıvı yağ var ya on beş yirmi liraydı. Harbi diyorum on beş yirmi liraydı. Şimdi olmuş elli beş altmış lira. Bizim peder bize üç bin dört bin lira gönderiyor da o bize yetmiyor abi yani. O üç bin dört bin lirayı da tabi bu oyuna yatıracak değilim. O kadar da saf değilim abi. Bu oyuna yatıracak değilim. İhtiyaçlarımı karşılıyorum yani. Taksitler falan var falan filan, onlara karşılıyorum. Bu arada abi gittim P C'lere sordum abi. Abi en iyi böyle P C abi seti abi yüz bin liraydı önce. Adam dedi yüz elli bin lira. Bak önceden yüz bin liraymış, yüz elli bin lira olmuş. elli bin lira atmış abi. İşte pek bir de abi zeytinyağı. Zeytinyağı uçmuş abi. Geçen bizim orada abi. Geçen abi ne bileyim falan filan pazara mı gitmiştik? Neye gitmiştik? Neye gitmiştim ben? Abi gittim zeytinyağının fiyatını sordum abi. Ama ne kadar? Dedi abi beş kilo zeytinyağı üç yüz seksen lira. Yani şaş kaldım. beş kilo zeytinyağı üç yüz seksen. Abi ne bileyim. Saçma sapan muhabbetler dönüyor. Harbi diyorum. Yani siyasete girmiyor, gir, girmiyoruz tabii, ekonomiye giriyoruz. Ekonomiyle ilgili konuşuyoruz. Ne bileyim yani özellikle ona zam gelmiş beyler. Un uçmuş abi, beş yüz altı yüz lira olmuş. <laughs> Gel beş yüz altı yüz değil de dört yüz beş yüz lira olmuş yani. Yani şimdi abi İstanbul'da ekmek üç buçuk lira. Elazığ'da iki buçuk. Yakında üç lira olur abi, merak etmeyin yani. Ekmek de alamıyoruz abi, ekmek de alamıyoruz. Harbi diyorum aşırı derecede zam gelmiş. Vallahi billahi zam gelmiş. Yani ne bileyim bak, önceden iyi yönetiyordu ama şimdi yönetemiyorlar. Yani bu ne bileyim bu iktidarın iktidar mı ne diyorlar anasını sattığımın iktidarı işte değişmesi lazım abi, değişmesi lazım. İşte farklı muhabbetler abi. O muhabbetlere de giriyoruz.
Diyorlar ki sen niye bu muhabbetlere giriyorsun? Oğlum ekonomi kötü, ekonomi, ekonomi kötü. Bazıları diyor ki, diyor da diyor ki ekonomi kötüyse gidin iki tane salatalık alın. İki tane bir iki çelik peynir alın falan filan falan filan. İki domates alın, idare edersiniz. Oğlum manyak mısın? Salak mısın? Mal mısın? Oğlum ekonomi kötü diyoruz. Oğlum bak önceden bir kilo zey bak dört beş kilo zeytin alıyorduk. beş kilo salatalık alıyorduk. Soğan alıyorduk falan filan. Bol her şeyden bol alıyorduk. Yetiyordu abi. Abi iki salatalık alsan hemen biter ya. Hemen biter. Bak geçen abi bir çelik peynir aldım. on beş lira abi. Bir çelik peynir. Bir çelik peynir on beş lira abi. Böyle bir şey olamaz. Olamaz abi. Bak önceden peynirin kilosu yirmi beş liraydı, şimdi otuz beş lira. Yani bazıları işte böyle konuşuyor abi. Bazıları böyle konuşuyor. Yani şimdi abi lokantaya yani abi şimdi bizim peder yani yemeklere de yani kebaplara da falan zam yapmak zorunda kaldı. Kaldı abi kaldı. Niçin? Zam gelmiş. Ha. Dana eti yetmiş lira. Kıyma yetmiş lira. Kuzu eti yet- yetmiş sekiz mi seksen lira mı falan ne? Tavuklar pahalı. Tavuk pahalı. Lan dükkan kirasına e, yo yok lan dükkan kirası yoktu lan. <laughs> Karıştırdık. Yani ne bileyim abi şimdi bizim yani lokant şimdi Elazığ'daki lokantalara baktım gittim abi bak. E, dönercilere falan abi bir tavuk dürüm on, on üç lira olmuş ya. Et dürüm on sekiz lira, böyle bir şey olamaz ya. Ne oldu oğlum? Ne oldu, yıkıldık. Biraz bakacağız. on olmuş. Onda abi bir dakika. Heh. Tamam şuraya girelim abi. Sıkıntı yok. Şimdi abi yani farklı muhabbetler falan döndüğü için kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Konuşuyoruz abi on bir dakikadır. Yani işte ne bileyim ekonomi kötü olmuş falan filan farklı muhabbetler. Neyse abi boş verelim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. on bir dakikalık bir videoydu. Bu arada buradan Knockout'a sesleniyorum. Kanalıma tanıtırsan, yeni kanal açtım. Ee, tanıtırsan e, çok sevinirim. Knockout o da benim kardeşim sayılır. Şöyle bir yani yirmi otuz abone gelsin yani falan filan. Neyse. Geçiyoruz ve kapatıyoruz abi. Ekonomi ile ilgili konuştuk abi bu videomuzda. Neyse abi görüşürüz. Hoşça kalın. Yarın sıfırdan Kafa Topu iki serisine başlıyoruz. Haberiniz olsun beyler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bu cihazı da tabii ki de değiştiremedik. Koyulduk abi. Neyse. Haydi bakalım görüşürüz.